Merhaba değerli Paint üç D sevenleri, dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü Paint üç D modelleme dersimizde nasıl P N G yapacağımızı öğreneceğiz. Paint üç D simgesine tıklayarak dersimize başlayalım. Paint üç D ile resimleri P N G yapmak çok kolay. Önce tuvalimize kiraz resmini yerleştirelim. Menüden ekle. Buradan yerleştirdiğimiz kiraz resmini sihirli seçimden P N G yapacağımız kısımları tamamını P N G yapacağımız için ayarlıyoruz. Sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan. Burada sonraki adımı tıkladığımızda e, P N G oluşmamış yerleri kaldır simgesiyle çizerek kaldırıyoruz ve işimiz bittiği için burada bitti düğmesini tıklayarak P N G oluşmuş vaziyette şu anda. Bunu kopyalayarak e, PowerPoint e, sayfamızda bir yere yerleştirelim. Burada yaptığımız P N G'leri kapak e, sayfamızda yerleştirerek kapağımızı oluşturalım. Şimdi bir domates resmini P N G yapalım. Yine aynı şekilde sihirli seçimden e, yuvarlaklardan P N G yapacağımız yerleri kutu içerisine alalım. Sınırlarını çizmiş olalım. Ondan sonra ikinci adım olarak sonraki düğmesini tıklayalım. Ve şu anda P N G'miz oluşmuş oldu. Bittiye tıkladıktan sonra etkinleşiyor ve bunu kopyalayarak E, bizim PowerPoint sayfamıza kapak yapacağımız sayfamıza yerleştirelim. E, bu sefer tuvalimize bir asma yaprağını, asma yaprağı resmini yerleştirelim. Daha sonra yine aynı şekilde sihirli seçimden P N G yapacağımız kısımları belirleyelim. İkinci aşama olarak ikinci aşama olarak sonraki tıkladıktan sonra e, bu, şu anda P N G olmayan yerler e, beyaz olarak görülmekte. Bunları kaldır düğmesiyle kalem kalemiyle nokta olarak silmiş oluruz. Noktalayarak orayı şu anda nokta koyarak veya çizerek P N G olmayan yerleri P N G haline getirmiş olduk. Şu anda e, yaprağımızın P N G halini sonlandırmak için bittiği tıklayalım ve P N G olarak etkinleşiyor. Tekrar bunu kopyalayarak e, PowerPoint sayfasına yapıştıralım. Bunu bu şekilde kapak sayfamıza yerleştirelim. Tuvalimize şimdi de bir salatalık resmini yerleştirelim. Yine bunun sihirli seçimden P N G yapacağımız yerleri sınırlayalım. Daha sonra ikinci aşama olarak ikinci aşama olarak sonrakiye tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şu anda salatalık resmimizin P N G'si çıkmış oldu. Sonlandıralım. Bitti düğmesiyle. Etkinleşen P N G resmimizi kopyala, kopyalayarak PowerPoint sayfamıza yerleştirelim. Bu şekilde.
Çok kolay ve pratik bir şekilde P N G'mizi oluşturmuş oluyoruz. Tuvalimize bu sefer bir elma resmi ekleyelim ve bu resmin resimden elmayı elmanın P N G'sini oluşturalım. Sihirli seçimden. Bu resimde P N G yapacağımız yeri kenarlarından çekerek noktalardan kutu içerisine alıyoruz. Şu anda elma, elmayı P N G yapmak istediğimiz için sadece elmayı kutu içine alıyoruz. Bu şekilde P N G oluşturmak için sonraki adımı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi P N G'miz oluştu. Sonlandırmak için bittiye tıkladıktan sonra etkinleşen P N G resmimizi kopyalayarak e, PowerPoint sayfamıza yerleştiriyoruz. Şimdi de tuvalimize bir mısır e, koçanı resmini yerleştirelim ve bunu P N G yapalım. Gördüğünüz gibi oluşturacağımız P N G oluşturacağımız yerleri sınırlarını kutu içine aldıktan sonra sonrakiye tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi mısır koçanın P N G'si oluştu. Sonlandırıyoruz. Etkinleşen P N G resmimizi kopyalayarak PowerPoint sayfamıza yapıştırarak yerleştiriyoruz. Son olarak e, tuvalimize bir e, karpuz dilimi resmini yerleştirelim. Gördüğünüz gibi bu resimde e, P N G yapacağımız karpuz dilimi oluşturmak için sihirli seçimden yuvarlak noktalardan çekerek oluş-, P N G oluşturacağımız yeri belirliyoruz. Kutu içine alıyoruz.
Ve bunu bu şekilde sonlandırıyoruz işlemimizi. Gördüğünüz gibi bazı kısımlarda P N G oluşmamış yerleri kaldır kalemiyle küçük bir nokta oluşturarak silmiş oluyoruz. Veya çizersek olabilir veya küçük bir noktayla P N G olmayan yerleri silmiş oluyoruz ve P N G oluşturuyoruz. Sonlandırmak için bittiye tıklıyoruz ve etkinleşen P N G resmimizi kopyalayarak PowerPoint sayfamıza yapıştırarak yerleştiriyoruz. Değerli Paint üç D sevenleri, bugünkü dersimiz sona erdi. Dersimizi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gelecek dersimiz fotoğraflardan, resimlerden istenmeyen nesneleri nasıl kısa bir şekilde kaldıracağımızı göreceğiz. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli Paint üç D sevenleri.